Burada duruyor. Şey boyunca bundan sonra her yayında bu Kur'an burada duracak. Bugün öyle bir karar aldım. Her yayından sonra bir sayfasını yırtacağım. Her yayının sonunda bir sayfasını yırtacağım abi. <laughs> Bu böyle burada duracak. Evet. E, karşıdaki insanlar bir şey anlayıncaya kadar, sayfası bitene kadar her yayında bir sayfasını yırtacağım. Artık kaç sayfa var? Geç ben bunu üç sene dört sene önce bir yırtmıştım zaten. Kaç sayfası var la bunun? Bir dakika gençler. Nerede lan bunun sayfası? Ya arkadaş sayfasını da Arapça yazmışlar ha. Sonunda mı yani? So, bunların sonu biliyorsun soldan soldan başlıyor. Aha sayfa numarası yok lan. Gel indeks indeks. Sayfa numarası. <laughs> Bunlarda şey de yok ha. Sayfa numarası da yok. Neyse yayın başlangıcı yok, bir tane yırtayım. Sayfa numarası yok. Bunlar bu kadar gelişmiyor abi. Çünkü sayfa numarası bile yok. Kur'an okuyorsun. Hangi sayfada kaldım ya? Abi bakıyorsun numara numara. Ulan numara yok. Mesela bak bir yere açtım. Aa çıktı burada bak. Bir tane burada numara var burada. Görüyor musunuz? Heh, numara. Arapça biliyor musun? Yok. Bu numara kaç bilmiyorsun. At gitsin. Okuyorsun. Dur lan çok o kadar uzağa gitme. Şimdi bana lazım olacaksın zaten. Okudun okudun okudun. Kaç numara? Ulan bilmiyorsun ki kaç numara olduğunu. Arapça yazıyor lan. Ya Kur'an Arapça inmiş. Arapça da okuman lazım. Arapça da bilmiyorsun. Nasıl olacak? Ya bir sorayım ya. Kaynıma sorayım. Bir baldızıma sorayım. Ona sorayım. Buna sorayım. <laughs>